Değerli izleyiciler, selamün aleyküm. Bugün sizlerle birlikte tarihin tozlu sayfalarında yankılanan büyük bir fırtınanın içine gireceğiz. Evet dostlar, bugün konuşacağımız konu Moğolların geri dönüşü, Bizans'ın sinsi planları ve Orhan Bey'in destansı mücadelesi olacak. Osmanlı'nın temelleri atılmış, ancak düşmanlar bu temelleri sarsmak için dört bir yandan harekete geçmişti. Bir yanda intikamla dolu Moğol komutanı Teymur Taşkin, diğer yanda kinle yanıp tutuşan Bizanslı kumandan Andronikos. Ve ortada inancıyla dağları titreten Orhan Bey vardı. Bölüm 1. Moğolların gölgesi, kışın sert rüzgarı Söğüt topraklarını döverken, ufukta kara dumanlar yükseliyordu. Moğol atlılarının ayak sesleri toprağı titretiyor, kuşlar bile gökyüzünü terk ediyordu. Teymur Taşkin, uzun zamandır kaybettiği şanını geri almak istiyordu. Bir zamanlar Osmanlı'ya boyun eğmeyen bu savaşçı, şimdi öcünü almak için gelmişti. Teymur Taşkin atının üzerinde doğruldu, kılıcını gökyüzüne kaldırdı. Bu kez geri dönmek yok, Orhan Bey'in topraklarını yakacağım, adını bile unutturacağım. Yanındaki askerler tek bir ağızdan bağırdı. Yaşasın Teymur Taşkin, yaşasın Moğol kudreti. Ve böylece karanlık yeniden Anadolu'nun üzerine çöktü. Bölüm 2. Orhan Bey'in huzuru bozuluyor. Söğüt'te sessizlik hakimdi. Ancak o sessizlik fırtınadan önceki sükunet gibiydi. Orhan Bey otağında dua ediyordu. Eli kılıcının kabzasında, kalbi Allah'a yönelmişti. Yanına gelen Aktemur nefes nefese konuştu. Beyim. Moğollar yeniden batıya yürümeye başladı. Teymur Taşkin komutasında. Orhan Bey başını kaldırdı, gözlerinde ateş parladı. Teymur Taşkin, demek ki geçmişin gölgesi yine karşımıza çıktı. Ama bu topraklar korkakların değil, inananların toprağıdır. Aktemur'un gözleri parladı. Emredin beyim, savaş için hazırlanalım. Orhan Bey derin bir nefes aldı. Hayır Aktemur, önce dua edeceğiz. Çünkü biz önce Allah'a sığınırız, sonra kılıcımıza. Bölüm 3. Bizans'ın ihaneti. Bu sırada Bizans sarayında entrikalar bitmek bilmiyordu. Kumandan Andronikos, Teymur Taşkin'e gizli bir haberci gönderdi. Orhan'ı birlikte yok edelim. Sen kuzeyden vur, ben batıdan baskın yapayım. Bursa'yı alırsak tüm Anadolu diz çöker.
Teymur Taşkin bu teklife gülümsedi. Bizans, kurnazsın ama güvenilmezsin. Yine de çıkarlarımız ortak. Orhan'ı bitirelim, sonra sıra sana gelir. Ve iki büyük düşman aynı hedef için birleşti. Orhan Bey'i yok etmek. Bölüm 4. Savaş hazırlığı. Söğüt'te ateşler yakıldı. Sancaklar yükseldi. Kadınlar dua ediyor, çocuklar askerlerin arkasından Allahu Ekber diye bağırıyordu. Orhan Bey askerlerinin karşısına geçti. Yiğitlerim, bu topraklarda ezan susturulmadıysa, bu sizin imanınızdandır. Bugün sadece düşmanla değil, korkuyla da savaşacağız. Teymur Taşkin'in kılıcı keskin olabilir ama bizim inancımız onunkinden güçlüdür. Askerler hep bir ağızdan haykırdı. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. O gece yıldızlar bile sanki savaş için parlıyordu. Her yüz kararlılıkla doluydu. Bölüm 5. Karanlıkta pusu sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Moğol ordusu Söğüt yakınlarına ulaştı. Teymur Taşkin atının üzerinde gürledi. Orhan, korkak bey, çık karşıma. Orhan Bey yüzünde sakin bir tebessümle ileri çıktı. Ben buradayım Teymur. Topraklarımızı yakmaya gelen her zalimin akıbeti aynıdır. Toprak olur. Ve kılıçlar çekildi. Gökyüzü savaş çığlıklarıyla yankılandı. Oklar yağmur gibi yağdı. Atlar kişnedi. Kalkanlar kırıldı. Orhan Bey bizzat ön safta savaşıyordu. Teymur Taşkin ile göz göze geldi. İki komutanın kılıçları birbirine çarptı, demirle iman çatıştı. Bölüm 6. İmanın zaferi. Savaş saatlerce sürdü. Moğol ordusu üstün görünüyordu ama Orhan Bey yılmadı. Bir ara Teymur Taşkin Orhan'a kılıç savurdu. Orhan eğildi, kılıcı havada yakaladı ve rakibine doğru seslendi. Bu kılıç artık zalimin elinde değil ve tek bir hamlede Teymur'un omzuna ağır bir darbe indirdi. Moğol komutan dizlerinin üzerine çöktü. Sen bir Osmanlısın, dedi son nefesinde. Orhan Bey başını kaldırdı. Ben Allah'ın adaletine hizmet eden bir kulum. Teymur Taşkin yere yığıldı. Moğollar dağıldı. Bizanslılar ise savaş alanından kaçtı. Bölüm 7. Zafer ve şükür. Savaş bitmişti. Orhan Bey diz çöküp secdeye kapandı.